สวัสดีครับ ครับผม Bye Bye bye.
Okay. Bye bye.
Bye bye Turkey.
Bye bye Turkey. Assalamualaikum.
Selam arkadaşlar. Bugün size dünyanın en ilginç pazarını göstereceğim. Şöyle söyleyeyim. Tayland'ın Samut songkram şehrinde pazarın içinden geçen tren diyorlar. Aslında arkadaşlar yani pazarın içinden geçen tren değil de pazarı tren raylarının üzerine koymuşlar. Çok ilginç bir şey. Şimdi buranın hakkında size az ve öz ince detaylar vereceğim. Ve buradan böyle geliyorsunuz ve pazara giriyorsunuz. Şimdi tren geldiğinde gördüğünüz şu şemsiyelerin hepsi geri çekiyorlar bu demirlerle beraber ve tren bu raydan geçtikten sonra geri kapatıyorlar. Ve buranın tek bir ilginç yanı da bu. Yani öyle çok fazla ahım şahım fazla bir özelliği yok. Sadece tren geldiğinde şu şemsiyelerin yani yağmurluk diyelim veya güneşlik diyelim bunların kaldırılması ve tren geçtikten sonra da geri yerine konması. Bakalım bugün geldik sabah. İnşallah bugün trenin geçmesini de göreceğiz. Yani bu pazarın özelliği bu ve bu konuda size şimdi bu pazar hakkında birkaç bilgiler vereceğim. Tayland'ın Samut songkram eyaletinde genellikle Siang thai yani hayatı riske atan pazar olarak da adlandırılır. Yerel bir pazar olup genellikle deniz ürünleri, sebze, meyve, taze ve kuru gıda, et ve farklı çeşitli ürünlerin satıldığı mahalle yani semt pazarıdır.
ว่าดอก ใหญ่รวมมันว่าแย่ สวัสดีครับ สบายดีค่ะ ถามว่าเขาจะได้อะไร เขาก็ได้พริกใหม่
สวัสดีครับ สบายดีไหม ครับผม ครับผม
ผมก็เอาพริกเก่าไปดิ
ครับ ครับผม
สวัสดีค่ะ
100 metreye yakın bir uzunluğa sahip olan bu pazar Mae Klong tren istasyonu demiryolu üzerinde yer almaktadır. Tayland turizminin cazibe merkezlerinden birisi haline gelmiştir.
สวัสดีครับ โอ้ Fish สวยไหมโอ้ ใช่ใช่ อร่อย ชอบ ใช่ผม ฝรั่งเศสครับ ครับผม อยู่ที่ประเทศไทยครับ
สวัสดีครับ ไทยครับ สวยสวย ประเทศอะไร มาจากประเทศ อะไรอ่ะ What are you come from? ฝรั่งเศส อยู่ไทยนาน นานยังอยู่ประเทศไทยกี่ปี
ครับผมพัทยา อยู่ที่พัทยาครับผมครับ
อยู่พัทยา หลายปีเลย10 ปียัง
<laughs> เบ็ดบีครับ ครับผม
Tayland'ın merkezindeki Wongurian Yai, Bangkok ve Samut songkram arasında yaklaşık 67 kilometrelik bir demiryoludur.
สวัสดีครับ ครับผม
สวัสดีครับ Burada demiryolu hattı ikiye ayrılır. Yani iki bölümden oluşuyor. Samut Sakon arasında 18 istasyonla çalışan Doğu Mahachai hattı ve 15 istasyonla çalışan Samut Sakon ile Samut songkram arasında çalışan Ban Laem hattı.
สวัสดีครับ Selam aleyküm.
İki uzantı hattı Samut Sakon'daki Taichi Nehri ile ikiye ayrılır. Nehrin karşı yakasındaki istasyonlar arasındaki tek bağlantı tekneyle sağlanmaktadır. Yani direkt değil de arada bir nehir vardır ve o nehrin bir taraftan bir tarafına vapurla veya tekneyle geçilir. Yani bu tren hattı iki bölümden oluşuyor. Bu tren yolunun inşaatı iki aşamadan oluştuğu için birbirlerinde bağlantı yoktur.
ไปไหน กลับบ้านแล้ว
Evet, balık firar etmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi balık kaçıyor. Yemeyeceğim diyor. Bye bye. Çay. <laughs> Ve burada da canlı balık kesimi. สวัสดีครับ อันนี้อร่อยไหม
สวัสดีครับ อร่อย
อร่อย
อร่อยมากมาก ครับผม ใช่ชอบ ชอบมาก ชอบมากมาก
อร่อยมาก ๆกินไหม
ชอบอะไรปลาอะไรเนี่ย ปลาอะไร
นี่ อันนี้อะไรอ่ะ
ปลาดุก
ปลาไหลใช่ปลาไหลชอบปลาไหล
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
ถามที่ทำอะไรระวังเหอ
สับ
จ้า
ออกเว้ยติดเจี๊ยบ
ยืมตังค์มั้งดิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ มีตังค์ให้ยืมป่ะ
โอ้ฝรั่งฝรั่งฝรั่งฝรั่งฝรั่งไม่มีตังค์แล้ว โอ้ ฝรั่งไม่มี ตังค์ โอ้ย
ฝรั่งไม่มี ตังค์ อ้าว เรามาได้ยังไง โอ้ย ฝรั่งไม่มีตังค์แล้ว
ตังค์ไปไหนหมด
โอ้ผมบ้านพัทยาครับ ครับผม
ไปพัทยา อ๋อ หมดแล้วตังค์
เอ้ย ใช่ใช่จริงๆ Tayland'ın güler yüzlü insanları gördüğünüz gibi biraz Taylandca konuştuk.
อ้วนนะเฟรช
ฝรั่งไม่มีตังค์แล้วโอ้ฝรั่ง โอ้
คนไทยก็ไม่มีตังค์
คนไทยก็ไม่มีตังค์แล้ว
ไปเลยพัทยา
โอ้ไปพัทยาไหม ไปด้วยไหม
ไปพัทยาไหม ไปหมดนี้เลยนะ ไว้
ไปด้วย ไปหมดเลยเนี่ย
ขอบคุณมากครับ
ไปหมดเลยเนี่ย
Evet arkadaşlar, güler yüzlü insanlara ülkesi Tayland'dayız, devam ediyoruz. Thank you very much. ขอบคุณมากครับ Hepsi rayın dibinde, görüyorsunuz değil mi? Şimdi tren geldiğinde bunları hemen geri çekiyorlar ve şemsiyeyi kaldırıyorlar ve tren de buradan geçiyor. Yani buranın tek özelliği de bu. Yani öyle çok ahım şahım fazla bir özelliği yok. Ama sonuçta Tayland hükümeti de işin farkına varmış ki iyi bir turizm geliri var. Ve günde inanın yani binlerce turist geliyor. Yani günlerce binlerce turist geldiği için ve böyle devam ediyorlar. Çünkü güzel bir gelir kaynağı. Yani bir turizm cazibesi haline geldi. Yabancılar seviyor. Buranın halkı da seviyor. Çünkü iyi bir gelir. Tabii ki Tayland turizmine de büyük bir katkısı olduğu için ne diyorlar? Durmak yok, yola devam. Tren yoluna. Evet.
Şimdi burada göreceğiniz gibi Tayland halkından fazla yabancı turistler var. Yani çalışanları saymazsak, yani burada alışverişe gelen Taylandlardan çok yabancı turistleri göreceksiniz. Güzel bir gelir kaynağı.
ฝรั่งที่ไหน ไม่มีฝรั่งฝรั่งไม่มี
Kiếm gì ăn đi bay ơi. À, quán này có quán, ở đây có quán quá trời nè.
สวัสดีครับครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
Burası saatiyle saat 2.30'da tren gelecek. Treni beklerken ben de öğlen yemeğini hemen şu restoranda yedim. Ve içerisinde bir tane bile Taylandlı yoktu. Genellikle hepsi yabancı turistlerdi.
Trenin gelmesine 2,5 saat var. 2,5 saat beklerken ben de dedim hem biraz dinleneyim hem de bir yemeğimi yiyeyim. Biliyorsunuz aç aç bu işler olmuyor. Ve böylece güzel bir makarna.
Yemekten sonra tren gelecek ve trenin geçişini çekeceğiz. Genelde Tayland'da tren yolculuğu pek fazla yapılmaz arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim. Yani normal bir Avrupa ülkesi gibi trenler fazla kullanılmaz. Ya bizim Türkiye'de ne kadar kullanıyorlarsa hemen hemen o kadar anca. Yani o kadar yaygın değil ama işte buranın özelliği trenin bu pazarın içinden geçmesi. Yoksa öyle görüldüğü gibi burada fazla tren kullanılmaz.
เดินไป เบื่อคนขาย
กูก็ได้มันก็สานก็ไม่ถึง
คนนะลูกก็ไออ้วกนะให้กินเฟรนช์ฟราย โอ้มองที่แป้งด้วยเดี๋ยวนี้ตะกี้ก็นั่งมองมองตะกี้ก็อดไม่ได้ กินไม่ได้นะ
สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามัน ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น
จิตรเมืองนนท์
Hi. Wassalamu alaikum.
Waalaikumsalam.
Di mai?
Huh?
Where you come from?
Kuala Lumpur.
Kuala Lumpur, Malaysia.
Malaysia. You're from Turkey?
Turkey, ใช่ครับ
Ah, Turkey.
Türkiye iyi.
Yeah,
<laughs> Türkiye iyi.
Fifi, say hi to the video. Turkey and Malaysia.
Evet arkadaşlar, Tayland'da Malezyalı arkadaşları gördük. Kuala Lumpur'a gitmiştim.
Kuala Lumpur.
Kuala Lumpur'dan geliyorlar. Ve gördüğünüz gibi Müslüman arkadaşlarımız. <laughs>
Ah, no.
No, number one, number one, me, me.
No, you number one.
Me number one.
Ah.
Evet arkadaşlar, Malezya arkadaşlarımıza teşekkür ederim. Okay, say bye bye.
Okay. Bye bye.
Bye bye Turkey.
Bye bye Turkey. Assalamualaikum.
Burası da son durak. Burada duruyor ve buradan geri öbür tarafa gidiyor. Evet. Trenin bitiş yeri.
เสื้อใส่เที่ยวอ่ะ แต่มันจะไซส์เล็กกว่านี้หน่อยนึงไงนี่ไม่ใส่ไง
Tabii ki trenin gelişini bekleyen yabancı turistler, herkes yerini almaya başladı yavaş yavaş. Saat de yaklaşıyor. Trenin gelmesini bekleyen turistler. Taylandlardan fazla turistleri görebiliyorsunuz burada. N'est-ce pas?
Tamam.
Ben, vous parlez français, non? Mais alors? <laughs> Evet, Fransa'dan gelen arkadaşlar. Vous êtes d'où?
Bayonne.
Sud-Ouest. Bayonne, oh. L'Alsace. L'Alsace, Strasbourg.
Ah d'accord.
Bonnes vacances.
Merci, merci.
Oh, mais je vis ici.
Ah, vous venez ici?
À Pattaya.
Ah, vous êtes tombé amoureux. Vous êtes tombé amoureux de la Thaïlande.
Ça fait 9 ans. 9 ans que c'est.
On vit bien.
<laughs> Bonnes vacances.
Merci. Merci.
Merci. Evet, Fransız arkadaşlar. Onlar da treni görmeye gelmişler. Evet, treni bekleyen turistler arkadaşlar. Yani bunları izleseniz yine yetiyor.
ดูส่วนที่ไม่ใช่ด้วย
Ve nihayet beklenen o an geldi. Trenin gelişi anons ediliyor. Şimdi herkes hazırlığını yapmaya başladı.
Evet, şu an her şeyi çözüyorlar. Biraz sonra kaldıracaklar.
Ve şu an esnaflar malzemeleri içeri çekiyorlar. Şemsiyeleri kaldıracaklar ve yabancı turistler de telefonlarını ve kameralarını hazırladılar. Trenin gelişini bekliyoruz hep beraber.
Şu an yolu boşaltıyorlar arkadaşlar. Evet. Ve şemsiyeler böyle hazır arkadaşlar. Hemen anında toplayabiliyorlar. Evet, hemen bu da toplandı. Ve buradan da meyveleri falan alıyorlar. Evet, gördüğünüz gibi turistler hazır. Herkes hazır. Yani işin esprisi de bu. Tren buradan geçecek, millet çekecek.
Stand behind red line. Stand behind red line. Stand behind red line. Red line, red line. Move inside. Move inside. Cannot, cannot inside. Red line, behind red line.
Herkes saatlerdir bu anı bekliyor. Görüyorsunuz ne kadar yakından geçiyor ve meyveler hala değmeyenler aşağı alt tarafta duruyor.
Ve tren geçtikten sonra yine gördüğünüz gibi şemsiyeler geri, hepsi geri iniyor. Ben voilà nos amis les Français là qui sont là encore. Allez Pattaya. <laughs> Ve tren şu an istasyona durdu. Sizlere bir de yakından göstereceğim bu treni. Evet arkadaşlar, şu an trenin içerisindeyiz. Evet. Şimdi ineceğim. Berga. Tamam.
Yani trenin bir baştan bir başa bir dakikalık geçişini izlemek için gördüğünüz gibi binlerce insan gelmiş. Yani ama işte böyle maalesef bunu da merak edenler var. Ne diyelim arkadaşlar? Yani bu videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Daha farklı ve daha güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.